Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün açılışı ben yapıyorum sizinle. Şu an Denizli'deyiz, Başkarci Belediyesi'nde. Evet, burası benim köyüm. Evet, size biraz kaldığımız yeri göstereceğim. Bakalım nasıl bir yerde kalıyormuşuz, bizim köy nasılmış, görelim hepimiz beraber. Evet arkadaşlar, burası kaldığımız ev. Burada amcam, babaannem kalıyor. Gördüğünüz gibi normalde biz bu evin en üst katında kalıyorduk. Ama babaannem yalnız kalmasın diye bu sene aşağıda babaannemle beraber kalıyoruz. Evet, şöyle evi göstereyim size biraz. Şöyle arkaya kadar. Evet, arkası böyle dağlık, çok güzel hava var burada. Temiz hava. Şu aşağısı Denizli oluyor, şu gördüğünüz yerler. Denizli. Evet, şöyle Pamukkale'ye göstereyim size. Bakalım görebileceğiz mi beraber? Evet, şu karşısı gördüğünüz beyaz yer Pamukkale oluyor. Şurada yemiş ağacımız var. Kiraz ağaçları, elma ağaçları. Burası evin girişi oluyor. Şöyle bir girelim yavaş yavaş. Ama girmeden önce size şuradan bir manzarayı bir daha göstereyim. Şu burada arabaları park ediyoruz. Şöyle evi göstereyim. Burada bir elma ağacımız var. Elmalar da bayağı büyümüş. Bakın. Evet, burada babaannem kalıyor. Burada terasımız var. Akşamları burada oturuyoruz. Şöyle kiraz ağacımız var.
Evet arkadaşlar, bugün açılışı eşim yaptı. Benden de herkese merhaba, hoş geldiniz. Biz Denizli'ye geldik, 2 gün dinlendik. Daha doğrusu gece geldik, bir günde dinlendik. İşte çamaşırlar falan vardı, onları hallettim. Şimdi bugün de çarşıya ineceğiz. Hazırlandık, kızları da hazırladım. Çamaşırlarım da burada. Bugün 3. makineyi yıkadım. Buraya astım şöyle. Volkan da hazır herhalde. Arabayı çalıştırmış. Bir gidelim bakalım. Kızlar, ha.
Anne.
Hazır mısınız?
Anne ben hazır değilim.
Sen niye hazır değilsin?
Ben kendim.
Evet, şimdi gidelim beraber alışverişimizi yapalım. Hem de sizi biraz Denizli'de gezdireyim. Evet arkadaşlar, biz şehir merkezine indik. Şu anda gördüğünüz gibi 41 derece. Arabadan hiç inmek istemiyorum ben. <laughs> Ama mecburuz. Yarın da böyle olur. Artık bu sene böyle.
Evet, bu sene böyle.
Evet, biz şimdi burada bir şeyler içtik. Şimdi alışverişimize başlayacağız. Bakalım neler varmış. Otur bakalım. Terliği öbür taraftan alırız değil mi?
Evet, bakarız orada.
Şundan mı geçelim?
Şat pamuk şeker istiyormuş. Alıver.
Pamuk şeker.
Toron sen istiyor musun?
Ne?
Pamuk şeker. Mavi istiyormuş.
Abi mi istiyorsun?
Sen?
Ben yeşil istiyorum.
<laughs>
Anne kesin bu elmalıdır.
Niye değil? Sonra yemezsin.
Hadi gelin. Evet, bayılmama az kaldı. Çok kötüyüm. Volkan.
Efendim aşkım.
Çok kötüyüm.
Vallahi aynen. Çok sıcak. Evet, burası Denizli'nin kapalı çarşısı.
Araba geliyor. Ne dedin? Kapalı. Kapalı çarşı mı?
Kapalı çarşısı.
Tamam.
Bak şuradan AGS'yi de doldurabiliriz aslında.
Tamam.
Burası kapalı çarşı. Burada her şey var.
Ay buradan içeriden serin esiyor. Tamam.
Anne baksana küçük çocuk, benim kadar çocuklar da bir şey var.
Evet. Oh, burası iyiymiş gene.
Burası gölge. İşte kapalı ya.
Evet. Hayal tül. Evet. İnanın hiç insanın bir şey alası gelmiyor.
Evet öyle.
Sıcaktan. Hiç fazla bir şey de almadım. Daha doğrusu hiçbir şey almadım. <laughs> Bir tane bir şey aldım.
Evet.
Anne burada bile
Evet. Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi oturuyoruz ve sonra benim için terlik almaya gideceğiz.
Bakalım.
Ve bakalım.
Bak burada da varmış. Gel buraya bakalım. Tamam. Şu kıza terlik bakacağız da. Şunlar güzelmiş.
Abi şu renginde var.
Ha o da olur.
Tamam çıkart versin.
Tamam.
Sadece benim için bebekler.
Bunlar kayar mı?
Kaymaz. Onlar büyük boy yalnız. 29'dan başlıyor.
Hı.
İstersen denesin.
Evet. Dene bakalım.
Şöyle.
Aslında oldu daha.
İyi, evet.
Oldu aslında.
Anne.
Efendim, sen de mi? Tamam.
Bunun tabanı hem daha yumuşaktır.
Ne diyorsun sen? Hangisini beğendin?
Bunu.
Bunu mu?
Evet.
O zaman öyle alalım. Ne?
Tamam, diğer kaç numara büyüğünki?
32.
33 var ama.
Olabilir ama küçük duruyor.
33 mü?
Anne bak.
Bir dene bakalım.
Tamam olur. Hatta küçük bile gelebilir.
Hatta küçük.
Olabilir. Evet. Yok.
Küçük geldi.
Küçük geldi.
Şu simlisinde var bir de. Simli olur mu?
Olur.
Şundan 34 çıkartma.
Olur mu öyle? Tamam, bir de onu dene bakalım.
İkisi de aynı model zaten, bir simleri farklı. Bunu ayıralım.
Tamam, ver abi onu. Heh.
Sen giy ayakkabını.
Giy bakalım. Şunlar da güzelmiş.
O da çok büyük gelir abi. Ayağını döndürüver.
Baş parmağı çıkıyor gibi biraz da.
Neyse al, evde giyer.
Tamam ya. Hı.
Onu alalım.
36'sı şöyle var bak. Bir denesin.
Bir giy bir. Beden olarak bakacağım. Hı, bak bu daha iyi.
Hı.
Evet, bu daha rahat.
Onu mu alalım? Tamam.
Gel.
Hı.
Biri büyük boy oldu ya.
Evet.
Buyurun abi.
Hı. Sağ olasın.
Araba gitmesin. Başka kendinize ihtiyaç var mı?
Sağ olun. Yok, sağ ol.
Yok sağ ol.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Hadi gelin bakalım. Parlak parlak. Geçin.
Anne bu bir şey girmiyor içine.
Evet Ezgi.
Bu çok rahat.
Elbiselere bak.
Anne ben hangi elbise giymek istiyorum kınada?
Yavaş. Hangisini? Ay çok güzelmiş, evet.
Özgü bence o bana olur.
Hayır.
Ona göre de vardır.
Sen foto.
O bana o.
Anne.
Düğün olsun da alalım.
Anne bak.
Gelsin değil mi anne?
Evet annem, çok güzeller. Değil mi? Parlak.
Anne ya, anne bak orada da var o.
Evet orada.
Hayır o yıldız var.
Anne hele şu yeşil çok güzel.
Evet bence de çok güzel. Evet elbiselere bakın. Efendim?
Anne teyze.
Tamam. Ezgi'cim. <laughs> Gel.
Sen kınada şunu giy deme.
Aha.
Evet, biz alışverişimizi yaptık. Şimdi geri geldik. Eve doğru gidiyoruz. Eşimin amcası yemeğe çıkaracakmış bizi. O yüzden şimdi eve girelim. Hazırlanalım. Ondan sonra da yemeğe gideceğiz. Volkan söylemişti galiba şeyde. Açılışta söylemiştin. En yukarıdaki ev Volkanların evi.
Evet.
Yani ondan sonrası da artık dağlık oluyor. Yani evin arkası dağ. Evet, şimdi gidelim. Bakayım vakit bulabilirsem hemen aldıklarımı göstereyim. Burası da meydanı köyün. Aldıklarımı göstereyim vaktim olursa hemen 5 dakika. Zaten fazla bir şey alamadım. Dediğim gibi o kadar çok sıcak ki insanın alası bakası gelmiyor. Bir oturduk, bir şeyler içtik.
Oy. Yavaş ol. Şat yavaş. Evet. Evde burada. Bu kadar da yavaş demedim. <laughs> Babaannem bekliyor.
Ay, ne aldın yine? Oyuncak mı? Çoraplarını mı çıkardın?
Beğendin mi terliklerini?
Çok güzel.
Değil mi? Güzel olmuş.
Gül gül giy.
Parlak diye onları aldı.
İyi iyi.
<laughs>
Çocuklar öyle sever.
Değil mi?
Tabii.
Hadi girelim, şunları koyalım bir.
Şeyim var, domates doğradım da.
Ha.
Doğradım hotel duruyor.
Ha tamam. <laughs>
Onlara annem soruyor. Orada şey tıkalıymış işe giden.
Ne? Gider mi?
Vurdum, gidi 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 gidi.
Ha.
Ta sonu buldum.
Ha. Bir şey mi girmiş içine?
Yemek, bulaşıklar yıkanıyor yağlı.
Yemek şeysi mi? He.
Onun şeyler donmuş orada. Böyle çıktı.
Hayret bir şey. Evet.
Ya
Neyse hallolmuş bari.
uğraşıp tabii.
Ay, biz bir giyinelim.
Sen ne almadın neden teli?
Var ya yeter.
<laughs>
Zaten kış gelecek gidince. <laughs>
Bu şeyler mi alan gelen?
Ha tamam. Evet, şimdice oturdum. Alışverişleri buraya koydum. Onları göstereceğim size hemen. Şöyle. Bu neydi? Ha, şunu kendime aldım. Şöyle bir pantolon. Şöyle hafif kumaştan. Bu havalar için. Bunu aldım. Kot pantolon inanılmaz terletiyor çünkü. Evet. Bunu aldım bir tane kendime buralarda giymek için. Sonra kızların terliğini görmüştünüz. Onlara terlik aldık. Sonra şurada şöyle hediyelik, bunlar hediyelik şey aldık. İsmi neydi? Havlu. Onları göstermeyeyim. Sürpriz olsun. Evet, hediyelik havlu aldık. Birkaç tane. Biliyorsunuz Denizli'nin havlusu tekstil ürünleriyle meşhur. Onu aldık. Sonra Ezgi'cim hoplama annem yatakta. Hoplama. Sonra şunları kendime aldım. Şöyle mutfak kurulama bezlerinden. 5 tane böyle aldım. Hem düz renk ve düz beyaz. Bir tanesi de böyle morlu çizgili. Daha sonra ne almışız? Şunu. Çıkıyor mu? Tamam çık. Kapıyı kapat ama, tamam mı?
Evet, şeymiş bu, krem almıştık, sinek ısırı. Derenin bacaklarını ısırmışlar. Bunu aldık. Sonra şu kırmızı toz biber aldım. Şöyle tatlı toz biber. Bundan aldım. Hakiki şeymiş, Urfa biberiymiş, orada yazıyordu. Onu aldım. Daha sonra terlikleri aldım. Bir de şöyle canım çok çektiği için şöyle bir torba incir aldım. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Evet, aldıklarımız bu kadardı. Bir de hazır göstermişken Denizli diyorum, Ayvalık'tan da aldıklarımı göstereyim. Şöyle yağdanlık aldım. Ben bunu yağ için daha çok değil de şey için kullanmayı düşünüyorum. Nar ekşisi ve zeytinyağı için onları kullanacağım. Şöyle. Kapağı da iyiymiş. Böyle plastik şey değil, hani kötü olmaz. Evet, böyle iki şişe var içinde. Normal yağı kullanmak istemiyorum böyle şişelerde. Çünkü her gün kullanıldığı için çok aşırı derecede batıyor. Çiçek yağı için. O büyüklerden almıştım bir kere. Berbattı yani. Onu Ayvalık'tan aldım. Daha sonra da şöyle hatıra olarak kendime aldım bunu. Ay. Evet. Şöyle bir tane anahtarlık. Çok güzel değil mi ama? Bayıldım. Evet, bir de şöyle ipi var içinde. Bu ipini geçireceğim kapının oraya. Çok hoşuma gitti, evet. Bunu aldım Ayvalık'tan. Daha sonra şey aldım. Ben gittiğim her şehirden aldığım için şöyle mıknatıs buzdolabı için bunlardan aldım. Bir tane böyle. Bir tane de şöyle 3 tanesi, 3 tane alın dediler. Bunu da artık mecburi aldım yanımda. Yoksa ikisini istiyordum. Neyse, o fiyata 3 tane almış oldum. Oradan da hediyelik aldık bayağı. Onları da göstermeyeyim. Şöyle şey aldım kendime. Bir tane şöyle altlık, işte tencere falan koymak için.
Böyle. Daha sonra 4 tane şu kapı şeylerinden aldım durdurmak için. Bunlar çok iyi oluyor. Çok kullanışlı. Şimdi bir de bizim Bulut da tuvalete kapısı kapalı kalmaması için koymamız gerekiyor. Evde vardı. Ama onlar bayağı şu lastikleri kalkmış. O yüzden 4 tane bundan aldım. Evet. Şu elimizdeki bilekliklerden Ezgi ile Ceren aldı. Ama Ezgi takmıyor, o yüzden ben taktım. Efendim kızım?
Altı nerede?
Bizim mi Autoschlüssel?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Ben kız.
Sonra da bir torba şöyle hediyelik bileklikler var. Kolyeler. Bunları Ceren arkadaşlarına aldı. Ay, Ezgi çıktı. Evet, bunları da Ceren arkadaşlarına aldı. Kolye, bileklik vesaire. Şimdiye kadar aldıklarımız bunlardı galiba, düşüneyim. Evet. Aldığımız bunlardı. Şimdi dediğim gibi eşimin amcası yemeğe götürecek bizi. Şimdi oraya gidelim. Evet, şimdi yemeğe gidelim bakalım. Çok güzel bir köy. Ben burayı çok seviyorum. Ama tek bir şeyi var. Ne denir? Nachteil ne? Aşkım.
Yan kötü yan.
Kötü yanı mı? Evet, hep sürekli uykusu geliyor insanın.
Temiz hava olduğu için.
<laughs> Temiz hava olduğu için evde sürekli insanın uykusu geliyor. Ama yoksa çok güzel. İnsanları da öyle. Hepsi sıcakkanlı. Öyle bakalım şimdi nereye gidiyoruz. Biz de bilmiyoruz. <laughs> Amcam götürüyor. Gidelim bakalım.
Hayırlı işler bakalım. Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin. Sağ ol. Hoş geldin. Orası
Hoş bulduk.
Bugün çok sıcaktı. Oturun buyurun.
Uzan dedim böyle orta.
Şöyle tabaklar doluyken bir çeksin.
Şöyle ha.
Hı. Hadi herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol amcam.
Hep beraber hadi.
Evet. Şimdi Karcı'nın meşhur karlı şurubundan içeceğiz. Hadi bakalım.
Hayır.
Ne?
Ben bunu yemeyeceğim.
Bu da benimki.
Tamam, o senin.
Anne bunun tadı dezenfeksiyon gibi.
<laughs> Desinfeksiyonsmittel gibi.
Ne gibi mi?
<laughs> Allah seni.
Uzun zamandır yemiyorum. Tadını unuttum. Bak.
Unuttun mu? Hadi afiyet olsun.
Uzun zaman dediğin
Bu tadı
Bir sene.
Bir sene.
erdbeer ben. Anne tadı erdbeer biliyorum ben.
Evet.
Dibine kadar, dibine kadar yap. Dibinde şurup var.
Al.
Huawei.
Görüyor musun içinde ışık?
Huawei.
Evet arkadaşlar. Biz yemeğe gittik. En son onları çekmiştim herhalde.
Evet.
Sonra da amcam evine davet etti yengemle. Kahve içtik orada.
Sohbet ettik.
Sohbet koyuydu. Saat 1'de indik.
Saat 1:10 geçiyor şu an.
Evet. Çocukları da yatırdık. Şimdi biraz Volkan'la burada keyif yapacağız. Ondan sonra uyku vakti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.